Merhabalar arkadaşlar. Rasyonel sayılar konumuzun kavrama testinden beş soru çözeceğiz. Hazırsanız hep birlikte başlayalım. Evet, bu soru tarzımızda arkadaşlar işlemimiz verilmiş, x kaçtır diye soruyor. Bu tarz sorularda şunu yapacağız arkadaşlar. Onu bir sayıya böldüğümüzde beş elde etmişiz. Bunun için bu payda kısmımız tamamıyla kaç olmalı ki sonucumuz beş olsun? iki. Evet, şimdi arkadaşlar bir ile neyi toplarsak iki olacak? bir değil mi? O halde bu yeşil bölgemiz ne olmalı? bir olmalı. Devam edelim. beşi neye bölelim ki arkadaşlar bir olsun? beşe bölelim değil mi? Devam ediyorum. bir ile neyi toplayalım ki beş olsun? dördü. Ve son olarak geldim. üç bölü bir eksi x'im dörde eşitmiş. Buradan da bir içler dışlar çarpımı yapalım. Burada gizli bir birimiz var. Evet, üç eşittir dört eksi dört x değil mi? Buradan x'i sol tarafa, üçü de sağ tarafa gönderelim. dört x eşittir dört eksi üç. Buradan da dört x eşittir bir. Her tarafı dörde böldüğümüzde x'imizi bir bölü dört olarak bulmuş olduk. bir bölü on bir eksi üç bölü on iki artı beş bölü on üç a'ya eşitmiş arkadaşlar. Olduğuna göre yirmi bir bölü on bir eksi yirmi bir bölü on iki artı yirmi bir bölü on üç ifadesinin a türünden değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şöyle yapalım. Bakın buradaki paydalarım birbirine eşit değil mi? Taraf tarafa toplayalım. Bu ifadeye de ben b diyeyim. Şöyle a eşittir bir bölü on bir, üç bölü on iki, beş bölü on üç. B'yi de yazalım. Evet, bunları taraf tarafa toplayalım arkadaşlar. bir bölü on bir artı yirmi bir bölü on bir dediğimde yirmi iki bölü on bir yapacak. Şöyle diyelim. A artı B eşittir yirmi iki bölü on bir. Eksi dedim. Burada üç bölü on iki ile yirmi bir bölü on ikiyi toplayacak olursak yirmi dört bölü on iki olacak. Artı diyorum. beş bölü on üç ile yirmi bir bölü on üç topladığımızda yirmi altı bölü on üç olacak. Buradan arkadaşlar düzenleyelim. Burası iki yaptı. Eksi iki artı iki. yirmi ikiyi on bire böldük iki, yirmi dördü on ikiye böldük iki ve yirmi altıyı on üçe böldüğümüzde iki olarak bulduk. Şöyle artı iki eksi iki birbirini götürdüler. ikiye eşit olmuş oldu. A artı B. Bizden B'nin A türünden eşiti istendiği için B'yi yalnız bırakıyorum. A'yı ikinin yanına gönderdiğimde iki eksi A olarak bulmuş olduk. Bu da C şıkkıdır.
İşleminin sonucu kaçtır? Burada arkadaşlar pay ve paydamızı virgülden kurtarmak için burayı yüzle genişletelim. Burayı da yüzle genişletelim. Ve burayı da yine yüzle genişletelim. Evet, düzenleyelim. Burası altı yüz otuz bölü yirmi bir artı doksan dokuz bölü on bir eksi elli dört bölü yüz seksen olarak bulduk. Şimdi arkadaşlar altı yüz otuzu yirmi bire böldüğümüzde şöyle otuz olacaktır. otuz artı doksan dokuzu on bire böldük. dokuz eksi. Burası ne olacak arkadaşlar? Şöyle dokuzla sadeleştirelim. elli dördü dokuza böldük. altı, yüz sekseni dokuza böldük. yirmi. Tekrar şöyle iki ile sadeleştirelim. üç bölü on. Yazalım arkadaşlar. Evet, şuradan devam edecek olursak otuz dokuz eksi üç bölü on olmuş oldu. Buradan on çarpı otuz dokuz üç yüz doksan, üç yüz doksan eksi üç, üç yüz seksen yedi bölü on olarak düzenledik. üç yüz seksen yediyi de ona bölecek olursak otuz sekiz tam onda yedi olacaktır. Ve B şıkkı olarak bulmuş olduk. Evet, A bir eksi bir bölü iki çarpı bir eksi bir bölü üç şeklinde devam ederek bir eksi bir bölü yirmiye kadar çarpım verilmiş olduğuna göre on çarpı A kaçtır deniyor. Şöyle düzenleyerek gidelim arkadaşlar. Öncelikle şurayı bulalım. iki çarpı bir iki, iki eksi bir bir, bir bölü iki olarak bu ifademizin sonucunu bulduk. Şimdi burayı düzenleyelim. üç çarpı bir üç, üç eksi birden iki bölü üç olmuş oldu. Bu şekilde burayı da bulalım arkadaşlar. dört çarpı bir, dört bir eksi üç bölü dört olmuş oldu. Çarpı nokta nokta. Şimdi burayı düzenleyelim. yirmi çarpı bir, yirmi, yirmi eksi birden on dokuz bölü yirmi olarak burayı da bu ifademizde düzenlemiş olduk. Bunlar ne durumunda arkadaşlar? Çarpım durumunda. Şimdi bakın şöyle sadeleştirdiğimde en son on dokuzumda gidecek. Ve en son bana ne kalacak arkadaşlar? bir bölü yirmi. Bu neye eşit? A'ya eşit. Bizden on çarpı A istenmiş. on çarpı A'mız bir bölü yirmi. Buradan da on bölü yirmi yani bir bölü iki olarak işlemimizin sonucuna ulaştık. Evet, işleminin sonucu kaçtır demiş arkadaşlar. Öncelikle bu ifademizde arkadaşlar buradaki devirli sayılarımızı ne yapalım? Rasyonel sayıya çevirelim. bir bölü dedim. Öncelikle şunu bir hatırlayalım. Devirli sayılardan rasyonel sayılara nasıl geçiş yapıyorduk? Virgüle bakmaksızın sayının tamamını yazıyoruz arkadaşlar. sıfır üç yazmak yerine üç yazdık.
Eksi diyoruz. Ardından devir olmayan sayıyı yazacağız arkadaşlar. Bu da nedir? Sıfırdır. Bölü dedik. Artık virgülün sağ tarafındayız. Devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır ekleyeceğiz. Devreden bir tane sayımız var. O yüzden dokuz yazdık arkadaşlar. Virgülün sağında devretmeyen bir sayı olmadığı için sıfır yazmadık. Buradan üç bölü dokuz olarak bulduk. Sadeleştirirsek bir bölü üç olacak. Şimdi yine burayı da birlikte yapalım. Sayının tamamını yazdık. Devretmeyen kısmını yazdık. Eksi devretmeyen kısım bölü virgülün sağ tarafına baktık. Virgülden sonra devreden kadar dokuz, devretmeyen kadar sıfır koyacaktık. Devretmeyen bir sayımız yok. Buradan beş bölü dokuz olarak bulduk. Son olarak burayı yapalım arkadaşlar. on beş eksi sıfır bölü doksan dokuz değil mi? on beş bölü doksan dokuz sadeleştirelim üç ile beş bölü otuz üç. Şimdi yazalım gençler. Burası bir bölü üç artı bir bölü beş bölü dokuz artı bir bölü beş bölü otuz üç. Evet, bir bölü bir rasyonel ifade varsa alttaki rasyonel ifademiz takla atıyordu değil mi? üç bölü bir olacak. üç bölü birden üç yazalım. Burası dokuz bölü beş artı otuz üç bölü beş eşittir. Bu iki rasyonel ifademizi toplayalım. üç artı kırk iki bölü beş. Buradan arkadaşlar beş çarpı üç on beş, on beş artı kırk iki elli yedi bölü beş olarak düzenlemiş olduk ve işaretledik. Böylelikle bir videomuzun daha sonuna gelmiş olduk arkadaşlar. Kitabımızda çözmemi istediğiniz sorular varsa yorum kısmına yazabilirsiniz. Videolarımızı beğenmeyi, görüş ve önerileriniz için yorum bırakmayı ve lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.